Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz fiziğin gizemli dünyasında basınca direniş. Bu düdüklü tencere bir güzelli dünyasına bir bakalım. Evet, düdüklü tencerenin içindeki su kaynar. Yani normalde deniz seviyesinde normal şartlar altında 100 derecede kaynayan su, düdüklü tencerede içindeki yüksek basınç nedeniyle daha yüksek sıcaklıkta kaynıyor. Basınç arttıkça sıvıların kaynama noktası ne yapar? Artar. Buradan ilk çıkaracağımız çıkarım bu olur. Yani neymiş? Basınç arttıkça bütün sıvıların kaynama noktasının arttı. Şimdi içerisine suyu koyduk. Kapağını kapattık. Kapağını kapatınca buhar basıncı meydana geliyor. Ve o buhar basıncı arttıkça suyun kaynama süresi gecikiyor. Ama yüksek sıcaklığa çıktığım için 120 derecede, 130 derece o yapılan tencerenin ya yapıldığı malzemenin cinsine göre değişir. Ya sistemine göre değişir. Sıcaklığın artmasıyla daha yüksek bir sıcaklıkta kaynamaya başlıyorum. O yüzden geç kaynamış olsam da yüksek bir sıcaklıkta, yani 100 derecenin üzerinde, bu 120 derece bazen 130 derece olduğu için şuradaki düdüklü tenceremiz şöyle yüzü güler. Neden? İçindeki yemeği daha çabuk pişirir. Basınç sürekli mi artar? Sürekli basınç artsaydı içindeki su kaynamazdı. Basınç kontrol mekanizması tencerenin içindeki basıncı belli bir düzeyde tutar. Bu nedenle su belirli bir basınçta kaynamaya başlar ve sabitlenen bu basınç altında devam eder. O zaman şu altta karşımıza gelebilecek 5 tane soruya cevap verebilir miyiz? Evet, bu size kalmış. Bence yukarıdaki ufak bir bilgiden karşımıza gelecek bu soruları çok rahat bir şekilde cevaplayabiliriz. Evet, bugünlük bu kadar.